Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'de tarihsel fonksiyonlar içerisindeki değerlerin yapımını göstereceğim. Burada formüller sekmesi içerisindeki tarihsel ve saat kısmında buradan da seçim yapabilirsiniz. Ayrıca şuraya gelelim. Yıl diyelim. Yıl değerini yazdıralım. Eşittir diyorum. Yıl yazıyoruz. Buradaki yıl değerini seçtikten sonra buradaki hücrenin yılını belirleyelim. Enter dediğimde 1923 olarak yılının değerini belirledi. Şimdi diğeri için de yapalım. Burada da diğerinin yılı da 1921. Diğer kısma geçelim. Ay değerlerini yazdırmak istiyorum. Buraya eşittir ay diyorum. Ay değerini seçtikten sonra hücremi seçiyorum. Enter dediğimde 10. ay olduğunu belirtiyor. Aşağı çekip bırakalım. Diğeri için de aynı değerler yazıldı. Diğer kısma geçelim. Gün diyorum. Gün değerlerini yazdırmak için eşittir gün dediğimiz zaman burayı seçiyoruz. Buradaki değerimizi seçip Enter dediğimde buradaki gün değerini yazdırmış oldu. Şimdi bizim buradaki değerimizin hafta sayısını yazdırmak istiyorum. Hafta diyelim. Haftada hangi güne geldiğini yazdırmak istiyorum. Hafta alta geçiyorum. Eşittir hafta günü. Haftanın kaçıncı günü olduğunu yazdıracağız. Buradan haftanın gününü seçiyorum. Kapatalım. Yanlış girdik. Haftanın gününü yazdıracağız. Burada hangisini? Buradaki değeri yazdırmak istiyorum. Parantezi kapat. Alta geçiyorum. Haftanın ikinci gününe denk geldiğini belirtmekte. Burada şurayı biraz büyütelim. Şuraya geçiyorum. Buradaki kısımda ise haftayı saydıralım. Hafta say diyelim. Haftayı saydırıyorum. Eşittir hafta say dedikten sonra buradaki hücremi seçiyorum. Parantezi kapat. Enter dediğimde 44. hafta olarak gösterdi. Şuradaki haftanın hangi günü olduğunu belirleyelim. Bu da haftanın 7. gününe denk gelmektedir. Yani pazar gününde. Bu ise salı güne denk gelmektedir.
Hafta say kısmına geldiğimizde 29 10 1923 ise buradaki 44. haftaya denk gelmektedir. Buradaki ise 11. haftaya denk gelmektedir. Daha sonra bugünün tarihini yazdırmak istiyorum. Bugün diyelim. Bu değerler bilgisayarımızdaki kayıtlı olan tarihe göre değerlerini yazar. Eşittir. Bugün dediğimiz zaman bugünkü değerleri yazdırmak için boşluk bırakıp parantezi kapatıyorum. Enter dediğimde bugünün ayı 29 Temmuz 2022 olarak yazdı. Daha sonra buraya geçelim. Şimdiki zamanı yazdırmak istiyorum. Şimdi diyelim. Alta geçelim. Eşittir. Şimdi seçiyoruz. Parantezi kapat. Enter dediğimde şu anda 29 Temmuz 2022 saat 2:15 geçe olduğunu belirlemişti. Bu şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.